Bugün de tavada haşlanmış patatesli börek yapacağım. Bunun için malzemelerimiz: öncelikle 2 tane yufka, peynir, haşlanmış patates, bir çay bardağı ayran, süt de olabilir, maden suyu da olabilir. Soğanı kavurmak için zeytinyağı, tavanın dibini yağlamak için çiçek yağı, baharat olarak karabiber ve ince doğranmış soğan, kuru soğan. Şimdi kuru soğanı önce bir pişireceğiz. Bunun için biraz zeytinyağı koyuyorum tavaya ve bunu şimdi pişirmeye başlayacağız. Soğan orada pişerken tavayı şöyle yağlıyorum ve yufkanın bir tanesini içine sereceğim. Şöyle iyice tavanın içine yerleştirelim bunu. Öbür yufkayı da parçalayacağım şimdi. Öbür yufkayı şöyle küçük küçük parçalara böldüm. Şimdi bunu tavaya yerleştireyim. Tamamını, bir yufkanın tamamını neredeyse koyacağım içine şimdi. Şöyle bir parça ayıracağım bunu en üste koymak için. Şimdi soğana bakayım. Soğanımız yeterince yumuşadı. Şimdi bunun üzerine diğer malzemeleri koyayım. Pişirdiğimiz soğanın üzerine haşlanmış patatesi döküyoruz. Haşlanmış patatesi döktükten sonra karabiberi döküyoruz. Sonra da isteğe göre lor veya peynir. Tuz koymuyorum çünkü peynirin tuzu var, yufkanın tuzu var. Yeterli geliyor. Şimdi bunu güzelce karıştıracağım ve tavadaki yufkaların üzerine koyacağım. İyice karıştırdığımız pişmiş soğan, haşlanmış patates, karabiber ve peynir karışımını şimdi tavaya dökeceğim.
Bunu böyle özellikle köşelerine iyice yayılacak şekilde karışımımızı yerleştiriyoruz. Hep miktarlar sizin elinizdeki imkanlara ve zevkinize göre ayarlayacağınız oranda olacak. Şimdi bunu böyle yaptıktan sonra üzerine ayranını dökeceğim. Biraz önce dediğim gibi süt veya maden suyu da olabilir. Onun üstüne de şu yufkadan bir parçayı koyup şimdi bohça yapacağız. Şöyle. Bohçamız güzelce kapansın. Ters çevirirken akmasın. Şimdi bunun üzerine biraz daha sıvı yağ döküyorum. Alt üst ederken daha yağ kullanmayacağım. Şimdi bunu kapağını kapatarak ocakta orta ateşte pişireceğiz. Şöyle porselen tabak yardımıyla çok kolay alt üst edilebiliyor. Şimdi böreğin öbür tarafını da göstereyim size. Bu tarafı biraz fazla kızarmış. Ama kötü bir tat değil o fazla kızarmışlıkta. Şimdi soğuduktan sonra dilimleyip yiyebiliriz. Deneyenlere afiyet olsun.